Değerli arkadaşlar, Daha İyi Yargı Derneği bünyesinde düzenlediğimiz Anayasa Candır programının yeni bir bölümünde daha kıymetli Ayşe hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Burhan Bey. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hocam biz şimdi son programlarda e, demokrasi, cumhuriyet, e, e, artık Allah ne verdiyse gidiyoruz. Ben bunu bugün biraz daha e, deşmek istiyorum. Daha derin, daha ayrıntısına girmek istiyorum hocam. Şimdi anayasamızın giriş bölümünde şöyle bir şey var. Hiçbir kişi ve kuruluşun bu anayasada gösterilen hürriyetçi demokrasi ve bunun icaplarıyla belirlenmiş hukuk düzeni dışına çıkamayacağı. Devam ediyoruz. Beşinci maddede de devletin temel amaç ve görevlerini saymış. Diyor ki cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak. Şimdi hocam seçim kazanıyor insanlar, partiler e, ve bir kamu yöneticisi olarak bizim başımıza geliyorlar. Şimdi birincisi hocam, seçimi kazanarak başımıza gelen kamu yöneticileri için demokratik yönetim ne demek? Anayasamız demokrasiden ne anlıyor? Bizim anayasal demokrasiden ne anlamamız lazım? Seçimle başımıza gelen bu insanlar neden demokrasiye bağlılık andı içiyor? Niye anayasamız bu seçilmiş insanlara demokrasiye bağlılık andı içtiriyor? Hocam, beşinci maddedeki cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak görevi hocam ne anlama geliyor? Ve giriş bölümündeki hürriyetçi demokrasi ve bunun gereğinden olan hukuk düzeninin dışına çıkamamak seçimle gelen bir insan için hocam ne anlama geliyor? Bize demokrasiden ne anlamamız gerektiğini nasıl anlatırsınız?
Evet. Herhalde bugüne kadar sorduğunuz en zor soru oldu. Ancak mutlaka sorulması gerekiyordu. Zamanı gelmişti. Biz e, önceki e, programımızda e, Cumhuriyet ve demokrasi arasındaki farkı değerlendirdik, açıkladık. E, Cumhuriyet olmamız büyük bir nimet. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinden beri e, bir cumhuriyette yaşıyoruz. Cumhuriyeti ilan ettik ve e, bu ülke halkındır dedik. Bir aidiyet kurduk. Ancak bu e, mutlu bir şekilde yaşamak için, müreffeh yaşamak için, insanca yaşamak için yeterli değil. E, elimizde şu anda bir donanım olduğunu düşünün. Buna öyle bir yazılım yüklemeliyiz ki bu donanım e, tam da amaca uygun şekilde çalışsın ve işlesin. İşte demokrasi bu yazılımdır ve anayasa e, devlet donanımını kurguladıktan sonra, devleti ve organlarını var ettikten sonra yazılımın adını koymuştur. Demokrasi o yazılımın adıdır. Sizin dile getirdiğiniz bütün o hükümler de aslında bu tutarlı yaklaşımın bir ürünüdür. Anayasanın başlangıcından başlayarak son satırına kadar bunun, bu yaklaşımın anayasanın aslında tüm yapısına sirayet ettiğini, tüm e, yapısında var olduğunu görebiliriz. Anayasa başlangıcında sadece kendisini özgürlükçü bir demokrasi olarak adlandırmakla kalmamış. Toplumsal hayatın hem siyaset boyutu hem e, iktisadi hayat boyutunda demokratik ilkelerin geçerli olması için gerekli düzenlemeleri yapmış, hükümleri öngörmüş. Yani orada demokrasi ifadesi tesadüfi bir ifade olarak geçmiyor. Şu anda bütün bugüne kadar e, konuştuklarımızın hepsinin yerli yerine oturacağı ve gerçekten bizi mutlu edecek düzenin yapısını konuşuyoruz. Hemen hızlıca birkaç örnek vereyim. İyice gözümüzde canlansın. Siyasi hayata nasıl katılabiliriz? Tabii ki bağımsız aday olmak da mümkün. Ancak ağırlıklı olarak bugün baktığımızda e, temsili demokrasilerde siyasi partiler üzerinden siyasi hayata katılmanın mümkün olduğunu görüyoruz. Anayasada açıkça siyasi parti kurmak, siyasi partiye üye olmak serbesttir diye bir özgürlük olarak düzenlenmiş. Ve siyasi partilerle ilgili düzenlemede anayasa açıkça ne demiş? Hemen size okuyorum. Siyasi partiler demokratik siyasi hayatın vazgeçilmez unsurlarıdır. Parti programları demokratik laik cumhuriyet ilkesine aykırı olamaz demiş. Dolayısıyla ve siyasi parti faaliyetlerinin de demokrasi ilkelerine uygun olacağını belirtmiş. Bakın anayasa hiç sektirmiyor. Siyasi partileri öngörüyor ve diyor ki siyasi hayatı yürüten siyasi partilerin iç işleyişi mutlaka demokratik olmak zorunda. Yani parti disiplini diye bir kavram var ama esas olması gereken ne? Siyasi partinin içinde demokrasi işlemek zorunda. O partiye üye olduğunuz zaman iradenizi kapıda bırakmıyorsunuz. Bilincinizi, sorumluluklarınızı ve özgürlüğünüzü kapıda bırakmıyorsunuz. Bütün bunları da içeri götürebileceğiniz bir iklim oluşturması gerekiyor o siyasi partinin. Çünkü anayasa böyle olmasını emrediyor. İkinci örneğe geliyorum. Çalışma hayatına bakalım. Çalışma hayatında kişilerin bir kere çalışma özgürlüğü olduğunu da görmüştük. Anayasada açıkça düzenlenmiş ve çalışma hayatını insanca kılan haklar olduğunu öngörmüştük. Çalışmaya dair haklar. Bunlar yeterli mi?
İşçi işveren ilişkisine baktığınızda işçinin elinin güçlenmesi ve anayasanın o tanıdığı hakları fiiliyatta da hayata geçirebilmeleri için örgütlü bir şekilde ortak bir dille haklarını savunabileceği yapılar öngörülmüş. Sendikalar, sendikalar anayasal kurumlardır. Ama sendikalarda da aynı risk söz konusu. Demokratik bir şekilde yapılanacak mı, yapılanmayacak mı? Anayasa bu konuda da hiçbir şekilde bir tutarsızlık göstermiyor. Çok açık bir şekilde ne diyor? Sendika mevzuatı ve işleyişi demokrasi esaslarına aykırı olamaz madde elli bir. Şimdi sanırım hepimiz şunun farkına varmaya başladık. Demek ki bu tesadüfi değil. Nereye bakarsak bakalım, anayasanın kurguladığı, tanımladığı hangi kuruma bakarsak bakalım diyor ki anayasa, yani insanların belirli bir amaç etrafında bir araya geldiği, bir işlevi yerine getirdiği her yerde demokratik esaslar geçerli olacaktır. Bu ne kadar güçlü bir vurgu. Bu ya olacaktır veya olamayacaktır. Olamazsa sizin dediğiniz yok, çok büyük bir risk ortaya çıkacak. Devlet temel amacını ve görevini gerçekleştiremeyecek. Halbuki beşinci maddede anayasa çok açıkça diyor ki devletin görevi diyor, temel görevi demokrasiyi korumaktır diyor. Bakın bunları şimdi biz bir ipe dizer gibi de dizdik. Boncuk boncuk, tane tane diziyoruz. Peki tamam, bunlarla sınırlı mı? Hayır. Serbest meslek alanını düşünelim. Serbest meslek alanında da ne var? Hem o e, meslek mensuplarının uyacağı ortak etik ilkeleri belirleyen, meslek kurallarını belirleyen, hem onların genel olarak haklarını savunan kuruluşlar var. Kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşları. Barolar, tabip odası, mühendisler odası. Bunlar ayrıca kanunla kuruluyorlar, öngörülüyorlar. Bakın orada anayasa ne diyor? Yine bu meslek kuruluşlarının organları kendi üyeleri tarafından seçilir. Ve biz zaten sendikalar ve siyasi partilerle ilgili düzenlemeden de bunu çıkarabiliriz. İşleyişlerinin yine demokratik olması gerekiyor. Yani anayasa hiçbir şekilde sultayı, tahakkümü, ben yaptım olduculuğu, baskıyı kabul etmemiş. Ama izleyicilerimiz zaten bunun böyle olması gerektiğini tahmin edebilir. Çünkü bakın anayasa sadece demokrasi de demiyor. Özgürlükçü demokrasi diyor. Yani iş aslında yine nereden başlıyor? Biz kurumsal boyuttan geldik ama hemen onu bireysel boyuta getirelim. Öncelikle ifade özgürlüğü demokrasinin temelinde var. Daha sonra insanlar her zaman böyle bir sendika, siyasi parti yapılanması içerisinde değil. Yine ortak dertleri, meseleleri, dert ettikleri konularda toplanabilirler. Gösteri yürüyüşü yapabilirler.
Eğer e, yapılan herhangi bir düzenleme veya uygulama demokratik işleyişin e, gereklerine aykırı ise veya bu insanlar öyle değerlendiriyorsa bu özgürlüklerini kullanabilirler. Aslında demokrasi oradan başlıyor. Yani ta içimizden başlıyor. Demokrasiyi tıpkı bir süngerin suyun çekmesi gibi içimize çekmiş olmamız gerekiyor. Ve bu e, dalga dalga, halka halka toplumun geneline yayılacak. Tabii buraya kadar yayıldıktan sonra da nereye de etki etmesini bekliyoruz? Sizin belirttiğiniz gibi bizim e, seçerek e, devlet e, yönet devleti yönetme yetkisini verdiğimiz ve görevini yüklediğimiz e, kişi ve kurumlara da etki edecek. Yani e, ben hani bizim başımıza gelen e, ifadesi yerine, çünkü o böyle bir talihsiz bir ifade gibi de algılanıyor. Halbuki onları biz görevlendirdik ve yetkilendirdik. E, devlet yetkisini verdiklerimiz demeyi tercih ediyorum. Orada da zaten yine anayasa ne yapmış? Mesela örneğin Cumhurbaşkanı en fazla iki defa seçilebiliyor. Bu da demokratik bir hükümdür, demokrasiyle ilgili bir hükümdür. Sizin belirttiğiniz gibi milletvekilleri, Cumhurbaşkanı, yardımcıları and içerken demokrasiye bağlı kalacağına ant içiyor. Bakın anayasa ilmek ilmek demokrasiye bireysel plandan devletin yönetim kademelerine kadar bütün toplum işleyişine, kurumlarına, kurallarına işlemiş, ilmek ilmek, yani bir halı dokumuş gibi düşünebilirsiniz. Aklımıza belki böyle, yani atkısıyla, çözgüsüyle ilmek ilmek işlemiş. Biz şimdi sizinle bunları teker teker tespit etmiş olduk. Anayasa hükümlerinin dışında da hiç bir şey söylemedim şu anda. Sadece bunları bir ipe dizmiş oldum.
Hocam ağzınıza sağlık. Şimdi başka bir açıdan da bakalım hocam. Demokrasi yetki verdiğimiz ve ülkemizin yönetimini teslim ettiğimiz insanların seçim yoluyla, yani seçim kazanarak bizim hani milli irade, halk iradesini kullanarak e, e, ülkeyi yönettiği zaman süreci içerisinde dahi demokrasiden bir milim bile sapmama zorunluluğu getiren özgürlükçü demokrasiyle ülkeyi yönetmesi gerektiğini söyleyen bir anayasa var. Yani bir seçilmiş, ben seçimi kazandım kardeşim kusura bakma istediğimi yaparım diyemiyor. Onu özgürlükçü demokrasi içerisinde bizim ona verdiğimiz yetkiyi sonuna kadar kullanabileceği bir anayasayla bunu yapıyoruz. Diyoruz ki bak ben sana yetki verdim, sana para verdim, alnımın teriyle kazandığım, çoluk çocuğumun rızkının bir bölümünü ayırdığım bütçeden sana da para da veriyorum. Demokratik sınırlar içerisinde.
Özgürlükçü demokrasi içerisinde beni mutlu, güçlü, bağımsız, dünyadaki diğer ülkelerin insanlarına eşit, onları da geçecek, aşacak seviyede iyi eğitmelisin. Beni, çocuklarımı güvenle yetiştireceğim bir ortama eriştirmelisin diyoruz. Bu anayasa içerisinde benim mi, benimle beraber yürüyeceksin diyerek insanlara yetki veriyoruz. Şimdi <clears throat> hocam anayasamızın ikinci maddesinde şöyle yazıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ilişkin Cumhuriyetin nitelikleri diyor hocam. İkinci maddede içinde şöyle yazıyor. Cumhuriyetin milli marşı İstiklal Marşı'dır. Hocam İstiklal Marşı'nın ilk kelimesi korkma. Korkmayla başlıyor. Şimdi anayasamız var. Biz bir de İstiklal Marşı yazmış bir ülkeyiz. Dünyadaki diğer masa başında öyle kurşun kalemle sınırları çizilmiş bir ülke değil bu ülke. Bu toprakların her bir santimetre karesi şehit kanıyla, gazilerin vücut parçalarıyla sınırları çizilmiş bir ülke. Dünyadaki başka bir ülkeye benzemez hocam Türkiye. Malum ve bu ülkenin bir İstiklal Marşı var ve anayasası diyor ki e, marşın var senin, o da İstiklal Marşı. O da korkmayla başlıyor. Şimdi anayasa korkmayla başlayan bir İstiklal Marşı'na atıf yapıyor. Onu, o onun bir parçası. Hocam İstiklal Marşı niye korkmayla başlıyor? O zaman anayasanın bize korkma kelimesini rehberlik e, e, olarak önümüze koymakla söylemek istediği bir şey var demek ki. Anayasamıza göre hocam korkmamak ne demek? Bunu nasıl anlatabiliriz?
Evet. Tabii bu çok güzel bir bağlantı. Ee, hep bunu söylüyoruz. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı e, yazdırmak zorunda kalmasın.
Amin hocam. Amin. Canı gönülden amin.
E, o, o dönemin şartları içerisinde dediğiniz gibi dünya tarihine geçecek bir bağımsızlık mücadelesi verdik milletçe. Ve bunun üzerinden yüz yıldan fazla bir zaman geçti, süre geçti. Çok şükür bugüne erdik. Ben bugün İstiklal Marşımızı okurken, söylemeye başlarken korkmadan şunu anlıyorum. Özgürlükçü demokrasiye sahip çıkmak. Bu sadece kendimiz için korkmamayı değil, tüm ülkemiz için aslında endişe etmeyi ve bu ülkenin demokratik esaslar üzerinde devamı için sorumluluk almayı gerektiriyor.
Ee, yine izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Ee, anayasada çok güzel özgürlükler seti var. Teker teker sayılmış bu özgürlükler ve özgürlüklerin sınırlanma koşulları da belirtilmiş. Bu anayasamızı tam anlamıyla bizim kitabımız yapıyor. Korumak zorundayız anayasayı ve sınırlama koşullarından biri de ne? Özgürlükler demokratik toplum düzeninin gereklerine aykırı şekilde sınırlanamaz. Bakın ne kadar güçlü bir ifade. Ve işte devlet yetkisini kullananların belki de duvarlarına asıp karşılarında sürekli görüp ona göre kendilerine dur deme, destur deme için kullanacakları bir ifade. Özgürlükler demokratik toplum düzeninin gereklerine aykırı şekilde sınırlanamaz. Bence bunu kendi kendimize sürekli tekrarlayalım ve bunun bize sorumluluk yüklediğini de unutmayalım. Yine demokrasi geçen bir e, ifade var anayasada. E, izin verirseniz bir de onu söyleyeyim. Sorunuzu e, bu ifadeyle bitireyim. Anayasanın başlangıcının son cümleciği anayasanın kendisini kime emanet ettiğine dairdir. Ve şöyle der anayasa başlangıcı bitirirken, anayasa kendisini demokrasiye aşık Türk evlatlarına emanet etmiştir. Dolayısıyla zaten sanırım korkmamak da bizim görevlerimizden biri.
Hocam anlıyorum. Şimdi ülkemizin iki bin yirmi beş yılının başlan-, başındayız daha. Ülkemizin içinde bulunduğu durumu düşünüyorum. Dünyanın e, gidişatını, dünyadaki diğer ülkelerin içinde bulundukları durumu tarih bilinci içerisinde düşünmeye gayret ediyorum. Ve e, şu anayasayla ben hocam sizin bu anlattıklarınızla, konuştuklarımızla ben şunu anlıyorum. Şu cennet vatan diyoruz ya hocam. Eğer biz buna sahip çıkarsak hocam bu cennet vatan. Bu vatan cennet olacak hocam. Şurada yazılan o dil, o ifade, o duygu, o irade, o başlangıç, o yaşama sevinci, o kendimize duyduğumuz, bu topraklarda kendimize duyduğumuz güven, iman, inanç hepsi beraber hocam. Biz bu anayasa bize bir cennet vaat ediyor ve biz bu anayasayla yürüyebilirsek gerçekten Türkiye Cumhuriyeti şu cennet vatan olacak. Bu cennet vatanı ayakta tutmak, yaşatmak için her kim nerede çalışıyorsa ellerinden, alınlarından öpüyoruz. Hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.